Amerika ve İngiltere'de üniversite yerleştirmeye şöyle bir bakmak gerekiyor. Eğer çocuğunuz için Amerika'da çok iyi bir üniversite düşünüyorsanız, bu yani Ivy League dediğimiz bu sarmaşık ligi okulları olarak adlandırılan <clears throat> Yale gibi, Harvard gibi, MIT gibi, Princeton gibi, Stanford gibi okullar. Bu dünyanın en tepesindeki okullar bu okullar. Yani Amerika'ya baktığımızda yaklaşık 4000 üniversite var. Ve bu 4000 üniversitenin içerisinde biz de baktığımız zaman sadece en iyi okullar olarak şey görüyoruz. İnanın yüzlerce, binden fazla belki ODTÜ'ler, Boğaziçi'ler var. 9. sınıftan başlamanız lazım eğer çocuğunuzu üniversiteye Amerika'da iyi bir okula girdirmeyi düşünüyorsanız. Sebebi şu, bazı sınavlara girmeleri gerekir. Çok ciddi bir portfolyo hazırlaması gerekir. Sadece çünkü o biraz önce söylediğim bütün iyi okullar, o 1000 de dahil olmak üzere dünyanın her tarafından bütün notları 5 olan ve bütün notları 100 olan, A olan yüzlerce, binlerce öğrenci başvuruyor. Notlarınızın bütün olması hiçbir önemi yok. Bakın çok altını çizerek söylüyorum. Hiçbir önemi yok. Bir etken, bir değerlendirme noktası. Ama soru şu, farkınız ne? Herkesten farkınız ne? Bir öğrencinin sadece spastik kardeşine, kardeşinin eğitim sürecine yaptığı katkılardan dolayı Harvard'da burs aldığını söyleyebilirim. Bu neyi gösteriyor okul açısından baktıklarında? Okul diyor ki bu çocuk toplum yararına çalışacak bir bilince sahip. Okulumuzun bütün yine çok çok büyük katkısı olacaktır. Dolayısıyla biz bunu okul camiamız içinde görmek isteriz, bizim mezunumuz olmasını isteriz. Bu bir bakış açısı. O yüzden bu sadece bir örnek. 9. sınıftan başlayarak çok uzun süreli bir hazırlık zamanınız olması lazım. O ki 12. sınıftan sonra dediniz ki ben çocuğumu son anda karar verdiniz. Çocuğumu üniversitede Amerika'da ya da Kanada'da ya da Avrupa'da okutmak istiyorum. O zaman hemen şöyle bir önünüzde bir süreç var. Çocuğunuzun birinci sırada çok iyi bir dil yeterliliğinin olması lazım. Bakın çok iyi İngilizce konuşabilir. Hepimiz günlük konuşmalar içerisinde son derece rahat bir şekilde iletişim kuruyor olabiliriz. Ama akademik ortamı kavrayabilecek düzeyde bir dili olması lazım. Bunun için sınav sonuçları gerekiyor. Bir kere bu önünüze gelecektir. İkincisi de Avrupa için söylemiyorum. Kıta Avrupa'sındaki üniversitelerin kabul koşulları çok farklı. Geçişini kolaylaştıracak sistemler var. Amerika'da üniversiteye koşullu kabul alabilirsiniz herhangi bir üniversiteden. Koşullu kabul nedir? Der ki üniversite, ben senin öğrenci profilini üniversitede öğrencim olarak görüyorum, kabul ediyorum.
Ama İngilizcen yeterli değil. İngilizce programıma kaydolman lazım. O kaydolduktan sonraki süreçte ben senin İngilizcen yeterli olduğu anda seni öğrencim olarak sisteme alacağım. İngiltere'ye gelince Foundation diye bir program var. İngiltere'de üniversite programı 3 yıllık bir program. Foundation programında ise çocuğun gitmek istediği alanda bazı derslerle birlikte İngilizce derslerini alıyor. Öyle bir geçiş sağlayabiliyorsunuz.